Dehan salan beriya îro ketin rêya azadî, wekhevî û aşitiyê. Bi we, bi gelê xwe yê hêja em bi mil bi mil, bi dil bi dil em vê rêya azadiyê de meşiyan û em dimeşin. Elbet di vê rêyê de gelek hêsan derbas nebû. Lê belê bi tekoşîna gelê me, bi îrada we, bi seknê rêhevalên me em heya îro bi serfirazî, bi serkeftî hatin. Berpirsyartiya dîrokî de di vê siyasetê de aktorbûna vê rêyê de navê rê bûye Yeşil Sol Partî. Yeşil Sol Parti hemberî tavsiyekirinê sekna kedê ye, serî rakirin e. Yeşil Sol Parti hemberî zihniyeta nijadperest xwedî derketina mafên mirova ye. Ji bo pêşeroja gelan tu feyde, tu îcraat nayne ziman da. Hûn jî dizanin em ketine sedsala Komara Tirkiyeyê a duyemîn. Ev sedsal ji bo pêşerojeke ji bo hemû gelan, taybetî ji bo Kurdan wekhevî, azadî û aşitî pêk were, divê em hemû dengê xwe bidin Yeşil Sol Partî. Ji bo ku ev pergala nijadperestî, pergala qayûm, qirim û kaosê têk biçe, divê em dengê xwe bidin Yeşil Sol Partî.
Serokê me yê giştî Birêz Mîthat Sancar derkeve ser dîkê biçe pîkê nû hevalo.
Gelê me yê hêja û bi rûmet, ez we hemû bi dil û can silav dikim. Ji bo vî coşa we hezar caran spas dikim. Hûn here bin, hûn bi xêr hatin. Ser serê me, ser çavê me hatin. Van 14 Mayıs'a hazır, sonrasına da hazır. Bu daha miting değil. Bu büro açılışı sadece. Ama buraya görkemli Nevroz kutlamalarından geliyor halkımız. Van kimliğini, kültürünü, dilini gasp eden inkar rejimine dur demeye hazır. Van iradesini gasp eden bu kayyum rejimine dur demeye hazır. Van işini aşını gasp eden bu sömürü düzenine dur demeye hazır. Hazırız değil mi? Evet sevgili kardeşlerim. 14 Mayıs'a günler kaldı. Bu iktidarı göndereceğiz, bu düzeni değiştireceğiz diye yola çıktık. Görüyoruz ki yolda yürüyüşümüz büyüyerek, güçlenerek ilerliyor. Bu yürüyüş mutlaka başarıya ulaşacaktır. Ulaşacaktır değil mi? Engeller çıkarıyorlar 10 yıllardır. Her türlü zulmü uyguluyorlar. Hem halkımıza hem temsilcilerine. Ama nafile, boşuna biz onlar engellemeye çalıştıkça biz yeni yollar bulduk.
Kiminle bulduk? Sizinle, halkımızla, sizin kararlı, inançlı duruşunuzla bulduk bu yolları. Biz de diyoruz ki şimdi buradayız, birlikteyiz ve bu gidişe mutlaka dur diyeceğiz. Dur diyeceğiz, yeni bir yol açıyoruz, yeni bir başlangıç için geliyoruz. Onun için buradayız. Evet, yolları tıkadıklarını sandıkları zaman halkımızın desteği ve iradesiyle yeni yollar açtık. HDP bizim bin bir emekle, mücadeleyle, bedelle büyüttüğümüz evimizdir. Şimdi kapatma davasıyla bizi engellemek için her türlü oyunu oynuyorlar. Ama size söz vermiştik. Halkımızı seçeneksiz bırakmayacağız. Halkımızın iradesinin bu ülkeyi değiştirmesi için mutlaka yollar bulacağız demiştik. Şimdi yol Yeşil Sol. Buradayız.